Hayrı da şerri de Allah yaratır. Hayrı isteyen, murad eden, dileyen ve yaratan Cenab-ı Allah'tır. Dolayısıyla mükafatı olan cennet ve cemalullah da fazlından ve rahmetindendir. Yani bir insan diyemez ki benim amellerim şöyle güzel, namazım şöyle iyi, ben hacca gittim, şöyle kalbim temiz, böyle güzelim ve ben cenneti hak ederim. Benden başka cenneti hak eden yani zor. Başka insanlardan ben çok daha iyiyim, ben gitmeyeceğim de falanca kişi mi gidecek tarzında bir konuşmaya girmeye hakkı yoktur. Böyle bir ucuba, kibre, gurura girmeye zerre kadar hakkı yoktur. Şerri de imtihana tabi olan kısmı isteyen ve seçen ve tercih eden kul olduğu için, yani biz olduğumuz için sonucuna, yani cehennemi de yüzde yüz hak eden biz oluruz. Dolayısıyla hayrı Cenab-ı Allah ister ve yaratır. Sonucunu yüzde yüz fazlından ve rahmetinden biliriz biz. İbadetlerimizle gurura ve kibre girmeye hakkımız yoktur. İbadetlerimiz bir nevi bize önceden verilen nimetlerin şükrü anlamına gelir. Bir gözün bile şükrü için yüzlerce yıl ibadet etsek yine de o gözün karşılığını vermiş olamayız. Kaldı ki cenneti ne yüzle isteyeceğiz? Cenneti Cenab-ı Allah'ın fazlından ve rahmetinden bekliyoruz. Şerlerde ise dediğimiz gibi insanoğlu tercih eder, ister, murad eder. Cenab-ı Allah'tan murad edip yaratırsa sonucuna insanoğlu yüzde yüz katlanır ve cehennemi yüzde yüz hak eder. İşte kader inancı, hayır ve şerrin Allah'tan olduğu inancı bizim imanımızın altı şartından birisi olup bu şekilde anlamamız gerekir. Ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahu teala vel ba'th ba'del mevt derken bu şekilde anlamamız gerekiyor.